Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Williams sürücü kariyerimize devam ediyoruz. Bu hafta sonu yaz arasından önceki son yarış olan Belçika Spa-Francorchamps'ta olacağız. Evet, yine gizli bir buluşmamız var. Gizli bir görüşmemiz var aslında ama tabii ki siz bu kariyerin amacını daha önceden de söylediğim gibi bildiğiniz için bizim amacımız Williams'la beraber Williams'ı ilerilere taşımak olacak. Bir veya iki sezon boyunca bakalım ona sezonun gidişatına göre karar vereceğiz. Gelen güncellemelerimize baktık. Puanlarımızı harcayamadık. Evet, bu sefer kim gelmiş? Evet, Alpine bizi istemek için gelmiş ama biz direkt masaya oturduğumuz gibi hemen gördüğünüz üzere masadan kalkıyoruz ve biz Williams'tan geldik, Williams'tan gideriz diyerek masadan ayrılıyoruz ve artık yarış hafta sonuna doğru Belçika Spa-Francorchamps'a doğru ilerliyoruz.
The team are delighted you've been so loyal, declining all these meetings. They wanted me to.
Okay, mate.
Evet, sıralama seansına geçmeden önce dört yüz gelişim puanımız var. Bunları kullanabilir miyiz diye bakarken bir yandan da yine motor parçalarımızı kontrol etmek istedim şurada. Ee, M G U H tarafında, yani H tarafında, e, bir geliş, e, yani biraz aşınma vardı. Risk almak istemedim. Hemen yeni parçaya geçiş yaptık. Büyük ihtimal, e, yani son yarışlara gitmeden, özellikle bir iki yarış sonra motor parçalarımızla beraber bir ceza alma durumumuz olabilir ve rekabetçi olduğumuz bir hafta sonunu bulabilirsek bir kez daha motor cezası almamız gerekebilir. Şimdi de yine yakıt verimliliğini ve, e, E R S verimliliğini arttırabilecek bir güncellemeye doğru yöneldik.
High-speed straights, heady elevation changes and dramatic corners.
Elimizdeki gelişim puanlarını oraya yatırdık. Ve Spa-Francorchamps'ta Belçika'dayız.
What is there not to love about today?
Bakalım neler olacak.
It's qualifying day here at Spa-Francorchamps.
Takvimin en uzun pistindeyiz. yedi kilometre uzunluğundaki Spa-Francorchamps'tayız. Bakalım nasıl bir sıralama seansı olacak. Hava biraz kapalı ama yağmur beklentisi yok. Bakalım Q bir, Q iki, Q üç bizim için nasıl geçecek? Bizim e, aracımıza uymasını beklediğimiz bir pist. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Şu anda turumuza başlıyoruz. Daha doğrusu evet, iyi bir şekilde geride bırakmayı başardık şu anda. Uğur'a doğru tırmanacağız Williams'la beraber. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Elimden geldiğince videoları sizlere, e, ulaştırmaya çalışıyorum. Seslendirme yapabildiğim müddetçe videolar sizlerle birlikte karşınızda olmaya devam edecek. Geçenlerde yarışımız bir lig vardı. <laughs> Ee, daha fazla devam etmeyeceğiz. Ee, arkadaşlar biraz komikler çünkü. Yani gerçekten T R'deki topluluğu geçtim. Yani yurt dışından medet ummaya çalışıyorum bazen ama yani çok rekabetçi liglerde de yarışamayacağım için maalesef ki bir şeyler deniyoruz, bulmaya çalışıyoruz ama hani yok, yani nereye gitsem hüsranla sonuçlanıyor. Gerçekten yani Formula bir yarış bilgileri gerçekten çok zayıf. Ne kadar hızlı sürmeyi bilseler de inanılmaz şeyler görüyorum ki son belki yarışı izleyenler varsa hatırlarlar. Biraz garip bir yarış olmuştu. Bu arada en hızlı zaman turu kaydettik. Albon on ikinci, Ricciardo, Zhou, Hülkenberg, Bottas ve Magnussen de elenenler arasında Q ikiye doğru ilerliyoruz. Evet. Yani bahsetmek istediğim şey hani, e, hani P S L War'a neden giremiyorsun diyebilirsiniz. Yani yarış çizgisi kullandığım için P S L'de War'da süremiyorum maalesef ki.
Ee, daha farklı ligler var, rekabetçi olan ligler var. Çoğu ya Xbox ya PlayStation ligi. Adamlar hani crossplay kapalı şekilde sürüyorlar haklı olarak, yani çok büyük sıkıntı crossplay bu oyunda. E oralara da giremiyoruz. Var aslında bildiğim birkaç tane güzel lig ama işte PlayStation ve e, Xbox olunca işin içerisinde. Bu arada bu arada Lokom'un çıkışında bir hata yaptık ve turumuzu iptal ettik. Şu anda da seansın bitmesine yanlış değilsem bir dört dört buçuk dakika var. Bir tur daha atabiliriz. Hemen pite dönmeden, evet şu an dört dakika var. Hemen tekrardan, bu arada benzinimiz biraz sıkıntılı olabilir. Umarım benzini yettirebiliriz şu anda. Tam bir turluk benzinimiz var. Turu attıktan sonrası önemli değil. Sürünerek de olsa pite gidebiliriz zaten, o problem değil. Şu anda turu geliştirerek ilerliyoruz. Tabii turu bıraktığımız için ee, hata yaptıktan sonra sağdaki delta çok gerçekçi değil ama şimdi az önce Kuon'u geride bıraktık. Belki de pistin en teknik kısmını geride bırakıyoruz. Değişen, oyunda yenilenen Belçika'dan sonra sonunda, yani kaç sene sonra yenilemeye karar verdiler Spa'yı. Gerçekten pist bir hayli akıcı hale geldi. Yani curb kullanımı birazcık daha azaldığı için birazcık da doğru line'lar kullandığınız müddetçe pistte hızlı olabiliyorsunuz. Ben de burada dünyada el, ilk elliye giren bir tur atmıştım Time Trial'da ki daha fazla aslında belki birazcık da e, süre var. Özellikle son sektörde çok hata yaptığım bir turum vardı. Onu da bahsetmek istedim böyle düz yolda giderken, arka düzlükte ilerlerken ve ha, e, bus stop şikanı geride bırakıyoruz. Çizgiye gelirken bir kırk nokta dokuz yüz doksan dört ile beraber seansı bir kez daha lider tamamlamayı başardık. Tabi yaptığımız hatadan sonra benzini yettirip gelmek gerçekten iyiydi. Bu arada Albon da Q üçe kaldı. Stroll, Gasly, Ocon, Hamilton elenmiş vaziyette. Tsunoda on beşinci sırada. Hamilton bir sürpriz oldu. Tabi Albon Q üç yapınca doğal olarak ee, yani aslında Aston Martin'lerden elenmesini beklerdim ama yani Mercedes'in elenmesi biraz garip olmuş ve Belçika Spa-Francorchamps'ta Q üçteki turumuzla karşınızdayım. Ben de biraz turu anlatarak ilerlemek istiyorum burada. İşte La Source burada yüz metreye gelinirken bir frenaj yapıyoruz ve yani oyunda özellikle biraz daha içeriye yanaşarak dönmeniz gerekiyor. Gerçekte daha fazla dış çizgiyi kullanıyorlar ama daha fazla rotasyon için içeride körbe yakın dönmeniz gerekiyor. Ben çok idealde yakın dönemedim, onu da söyleyeyim. Orucu şu anda geçiyoruz. Tabi burada Orucu özellikle Racing Lines kapalı oynarsanız dönmesi çok zordur. Kolay gibi gözüküyor ama evet, Kemmel düzlüğündeyiz şu anda. Burada yaklaşık üç yüz kırk kırk beş kilometreye kadar çıkacak aracımızın saati ve şu anda Lakomo'ya doğru gelirken evet işte körbleri kullanmanız gerekiyor ama da bu şekilde değil, birazcık daha akıcı şekilde gitmeniz gerekiyor. Biz burada biraz idealden uzak, birazcık da garanti bir tur atmaya çalışıyoruz. Williams aracımız çok hızlı. Evet işte şu anda No Name'e doğru ilerlerken burada gördünüz soldaki körbü kullanmak önemli. Burada sağdaki körbü aracı altında kalmayacak şekilde kullanmanız gerekiyor ki birazcık da rotasyon için alanınız olsun. Bu on aynı şekilde tam gaz, burada içerideki körbe değmeden gitmeniz gerekiyor. Ben bu arada ne yapmamanız gerektiğini de gösteriyorum aynı zamanda. <laughs> İşte burası pistin en teknik kısmı. Biraz dışarıdan gelip aracı birazcık daha dışarıya açıp sonra hafif gaz keserek burada çıkışta tam gaz oturmanız gereken bir kısım. Ve arka düzlüğe çıkarken de burada iç körbe biraz yakın kalıp hatta üzerinden de geçebilirsiniz. Ee, ben zaten görüyorsunuz şu anda ne yapmamanız gerekiyorsa onu yaptım.
E, E R S kullanımını da gördünüz nasıl nerelerde E R S kullanım kapattığımı turu geri sararak izleyebilirsiniz. E, birazcık da yardımcı olacaktır oynayanlar varsa aranızda. Çünkü E R S kullanımı bu oyunda biraz değişti derken evet, şu anda bus stop şikanına doğru bir kez daha geliyoruz. Körbleri çok güzel bir şekilde yine aldık. Çıkış kısmında tam gaza oturduk. E R S'yi de fullledik. Tam gazla bir kırk nokta yedi yüz altı ile beraber en hızlı zaman turunu kaydediyoruz ve pole pozisyonunu seans tamamladıktan sonra alacağız ve seansın sonuna gelindiğinde pole'yi almayı başardık.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
sıfır nokta dokuz saniye farkla takım arkadaşımıza bir buçuk saniye fark attık. Yani Belçika bizim aracımıza uyuyor ama tabii yapay zekanın da biraz, e, E R S kullanımı, e, ve araç yavaş virajlardaki özellikle, e, yani minimum hız taşıma baktığımız zaman biz arasında çok büyük bir fark var.
Welcome then, as we take a step back into the nostalgic golden days of motorsport.
Tabii biraz biz fazla curve kullanıyoruz, daha fazla araç rotasyon ediyoruz.
Spa is unashamedly a throwback, and all the better for it.
Onun da etkisi var. Belçika çok uzun pist olduğu için nokta dokuz saniyelik bir fark normal ama Williams aracının hala griddeki en hızlı altıncı araba olduğunu da belirtelim.
Climbs, drops, sharp turns, chicanes, sweeping high-speed corners, all while taking in some of the most beautiful scenery that Europe has to offer.
Bu yüzden gerçekten sıfır nokta dokuz saniye kritik bir fark olduğunu düşünüyorum.
This might sound like a travel brochure, but it's not.
Bakalım bize uyan bir pist. Yani Macaristan bize hiç uymuyordu.
It's a race day.
Bakalım burada neler yapacağız.
Welcome along to Spa-Francorchamps for the Belgian Grand Prix.
Kariyerimizin ikinci galibiyetini arayacağız yaz arasına girmeden önce. Evet, yedi kilometre uzunluğunda dört nokta üç milden, ee, zaten tekabül ediyor.
Spa-Francorchamps today, a circuit that spans four point three five miles. There are tons of elevation changes along the way too.
on dokuz virajdan oluşan Belçika Spa-Francorchamps'ta işte burası belki de Grand Prix pistleri arasındaki en eski pistlerden bir tanesi.
nineteen corners making up this circuit, with nine of those to the right and the remaining ten to the left.
Yükseklik farkının en fazla olduğu pist.
This track's a great one for fans of pure speed, and the average lap speed comes close to a whopping one hundred forty-five miles per hour.
Ee, yanlış bilmiyorsam Spa, e, Avusturya'da var. Hangisi böyle ne kadar yüksek derseniz büyük ihtimal Spa daha yüksektir diye tahmin ediyorum.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Evet, grid'e beraber bakacağız.
The captain lines up on pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P two.
Bir kez daha pole pozisyonu almayı başardık. Pollerde sıkıntı yok. Bakalım yarışta neler yapacağız. Yine yanımızda Perez var.
Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Leclerc, Fernando Alonso, Albon, Sainz, Oscar Piastri, Norris, Russell, Stroll, Gasly, Ocon, Hamilton, Tsunoda, Ricciardo, Zhou, Hülkenberg, Magnussen, and Valtteri Bottas begins the race from the back of the grid.
Bakalım neler olacak Belçika Spa-Francorchamps'ta. üçüncü sırada Max Verstappen, dördüncü sırada Leclerc var. İki genç isim, iki yetenekli isim. beşinci sırada Alonso, altıncı sırada takım arkadaşı Albon var. Cezalanlar var. yedi Sainz, sekizinci sırada Piastri var. dokuz Norris, onuncu sırada Russell, on birinci sırada Stroll, on ikinci sırada Pierre Gasly var. on üçüncü sırada Ocon, on dört Hamilton, kendisi Q iki'de elenmişti. on beş Tsunoda, on altı Ricciardo, on yedi Zhou, on sekiz Hülkenberg, on dokuz Magnussen, yirminci sırada Bottas var. Cezalanlar var dedim, kusura bakmayın. Ben bir, bir an Q iki sonucuyla Q üç sonucunu karıştırdım.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
Albon altıncı sırada görünce aslında bir problem yok. Takım arkadaşımız da çok iyi bir yerden start alıyor. Görüyorsunuz aracımıza uyduğunu zaten pistin.
And alongside
Ve e, oyun bize yumuşak lastiklerle başlamamızı istiyor ama tabii biz bu oyunda özellikle ben yumuşak lastikleri kullanmayı gerçekten normal bulmuyorum. Özellikle kariyer modlarında çok lastikler çok aşınıyor. O yüzden ortamlarla başlayıp sert lastiklere geçiş yapacağız ve artık e, yaz arasından önce bir kez daha beş kırmızı ışık son kez sönmüş olacak. Belçika Spa-Francorchamps'ta beş kırmızı ışık sönüyor. Start almayı başardık. Biraz patinajda kaldık. Şu anda Perez yanımızdan gelip bizi geçmeyi başardı. Her zaman gibi zaten şaşırmadım. Yapay zeka yine iyi kalktı. Verstappen içeriden göstermişti. Yerimizi korumayı başardık. Ve oruca doğru ilerliyoruz şu anda.
Max Verstappen de hemen arkamızdan bizi takip ediyor. Bakalım. Max Verstappen, evet biraz kaçmayı başardık şu anda. Perez'in hava koridorundan faydalanıyoruz. Bu arada Leclerc Verstappen atak yaptı. Şu an Verstappen de çok süratini arttırmış vaziyette. Biz de D R S'yi kullanıyoruz. Perez'e karşı atak yapacağız. İçeriye doğru kapandı. Les Combes'a doğru gelirken Perez içeride, biz dışarıdayız. Kaybettiğimiz liderliği burada almaya çalışacağız şu anda. Sergio Perez evet içeride kaldı ve kapıyı üzerimize kapattı Les Combes'un çıkışında. Biz de daha fazla zorlamadık çakıllara uçmamak adına. Şimdi hairpin kısmına gelirken Perez'i yakından takip ediyoruz. İkinci sıradayız. Bir sıra kaybımız var. No Name'i geride bırakırken Perez'le beraber şu anda bir ve ikinci sıradayız. Arkada Verstappen, Leclerc, Alonso ilk beşi var. Bakalım. E, orta hamurlarla birlikte yumuşak lastiğiyle başlayanlara karşı ilk birkaç turda yaşayacağımız dezavantajı kapatmaya çalışacağız tempo farkımızla beraber. Tabii şu anda en hızlı paket gibi biz gözüküyoruz ama bakalım yarışı tabii Red Bull'un, özellikle Verstappen'in çok korkunç hızlarından da gördüğümüz oldu. Özellikle Macaristan'da inanılmaz bir hız farkıyla beraber yarışı gelip kazanmayı başardı Max Verstappen. Arka düzlüğe çıkıyoruz şu anda. Perez'i takibi sürdürüyoruz. Arkamızda da Max Verstappen var. Bakalım Sergio Perez'i tekrardan geçebilecek miyiz? Şu anda D R S de açılmak üzere. Bus stop şikanına gelirken farklar ideal sabit. Çeyrek saniye bandında Perez'i yakından takip ediyoruz. Ee, özellikle e, aracımızın rekabetçi olmasıyla birlikte artık yarış galibiyetleri ve podyumlar bizim için. Özellikle podyum artık çok zor değil.
D R S is being enabled this lap.
Gerilerden başladığımız müddetçe şanssız bir şekilde.
You can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Onun dışında galibiyet için artık Red Bull'la kafa kafaya hemen hemen her yarış mücadele edebileceğiz gibi gözüküyor tabi.
Green flag.
Yine uymayan pistler olabilir. Özellikle bundan sonraki yarış Hollanda bizim için biraz zor bir yarış olabilir ama tabi oraya gittiğimiz zaman bakacağız. Gelen güncellemelerimiz de olacak. Şu anda D R S açıldı ve Perez'i yakından takip ediyoruz bayağı. Nokta üç saniye yakın bir fark var aramızda şu anda. Hava koridorundan faydalanıyoruz. Meksikalı pilotun içeriye doğru kapandı bir kez daha. Sergio Perez dışarıdan geliyoruz bir kez daha.
You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead.
Lokoma doğru gelirken en hızlı ilk sektör öylesini de elde ettik ve kaybettiğimiz liderliği bir kez daha geri almayı başarıyoruz.
Try to get past as soon as possible.
Sergio Perez'den bakalım karşı atak gelecek mi derken evet kendisi bizden tabii her zaman gibi kopmadı. Yani kopmak çok zor biliyorsunuz zaten F bir yirmi dört oyununda hava koridoru ve özellikle D R S çok güçlü olduğu için. bir kırk dört nokta üç en hızlı tur kaydetmeyi başardık. Şu anda Perez bu nokta dört saniye kadar geriden takip ediyor. La Source'un çıkışında farkı biraz arttırmaya çalışacağız. Nokta altı saniye bandına kadar bir anlık çıktı ama tabii yapay zeka çekişlerle birazcık özellikle yarışlarda yine farkını konuşturuyor. Şu anda nokta üç saniyeyle geliyor Sergio Perez, bakalım. D R S'yi kullanmıyoruz. Geçebilirse geçebilir. Burada artık çok fazla direnmeyeceğim ama Perez çok geride kaldı. Şu anda düzün sonuna doğru gelinirken evet kendisi yani bataryayı kullanmadı büyük ihtimal şu anda yapay zeka, o yüzden liderliği savunduk. O arada arkadan büyük bir an yaşadık şu anda, bir kayma yaşadık. İyi bir şekilde toparladık şu anda. Biraz vakit kaybettik ama sıkıntı yok diyelim.
Bir kez daha bakalım. Arkamızda iki Red Bull'un olduğu bir senaryoda ilerliyoruz. Yine No Name'in çıkışında biraz dışarıya taşmıştık. Evet, dördüncü turun sonuna, düzeltiyorum. Dördüncü turun başlarındayız şu anda. E, dil alışkanlığı olmuş, kusura bakmayın. Evet. Perez bu sefer daha yakın geliyor. E R S'yi de kullanacağız kendisine karşı. Evet, şu anda biraz fark arttırmayı başardık arkada. Düzün sonuna gelirken ideal bir farkla gelmeyi başardık ama E R S'miz şu anda tükendi.
Okay, mate, lap times are a little erratic at the moment.
İkinci sektörde bataryayı kapatıp şarj etmemiz gerekecek birazcık.
Let's try and close up the difference between them.
Bu da bize biraz ee, özellikle zamana mal olacak derken aracı biraz körbe kaptırdık. İşte aynı sıralama seansında olan durum gibi. Aracın tabanında acaba bir sıkıntı var mı? Marka biraz sonra soracağız. <clears throat> Umarız tabana bir hasar almamıştır. Biraz fazla kaldık çünkü körbün üzerinde. Evet, puana doğru yenilirken Mark'a soruyoruz. Evet, Mark bir şey demedi. Yani ne demek oluyor? <laughs> Açıkçası ben de bilmiyorum ama büyük ihtimal bir sıkıntı yok. Olsaydı söylerdi diye tahmin ediyorum. İkinci sektörde yani Red Bull'a karşı iyiyiz. Düzlükte de fena değiliz derken ufak bir yine körbe yanlış çizgiyle gelince körp bizi biraz fırlattı. Burada biraz çime taştık sol tarafta. Biraz momentum kaybettik. Nokta üç saniye bandına kadar geriledi fark hatta elini atsa şu an Perez arka kanadımıza değecekti. O yüzden burada daha fazla Perez'i zorlamıyoruz. Kendisinin liderliği alıp D R S ile beraber tekrardan kendisini geçmeye çalışacağız.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Dördüncü turun sonuna gelirken evet, Perez bizi burada geride bırakmayı başardı. İçeri doğru kapandı bus stop şikanında, atak yapmayacaktım aslında ama yapay zeka yapıyor bazen böyle şeyler. Beşinci tura gelirken D R S bu sefer bizde olacak. Perez önde kaçmaya başladı. Şimdi arkadan Verstappen de var. Bu arada Leclerc ve Alonso bu gruptan kopmuş vaziyette. Üçlü olarak Red Bull'larla beraber ilerliyoruz şu anda. Bir kez daha Orca doğru tırmanacağız. Bu arada Verstappen de yakın geldi şu anda. Kendisinden kaçmaya çalışıyoruz. Bataryamız biraz var. Tabi şarj ettik az önceki tur. Orca doğru tırmanırken daha fazla hızlaşmayı başardık Perez'e karşı. Şimdi hava koridoru etkisiyle beraber gelip geçmeye çalışacağız Sergio Perez'i. Yarış çizgisinde bulunuyor şu anda Perez. İçeriye doğru şöyle bir bakış attık. Kendisi içeriye kapandı. Dışarıya doğru atıyoruz kendimizi. Dışarıdan geldik Perez'e karşı. La Source'da İnanılmaz, Sergio Perez temas etti şu anda ve kendisinin kanadı kırıldı. Bizim de tabanımız hasar aldı. Yanlış görmüyorsam M F T ekranındaki renkler biraz değişti. Bakalım tabanda nasıl bir sıkıntı var.
The underbody's taken a little damage.
Evet, taban hasar aldı diyor şu anda Mark.
Just watch out for it.
Aracın tabanında problem var. Ufak bir hasar, çok belli olmuyor ama Perez bize temas etti.
Perez behind. Okay, they're on old softs.
Biz biraz fazla üzerine kırdık sanki orada ama sanki Perez de biraz daha körbün üzerinden dönebilir gibiydi.
Okay, they got four laps on their tyres. We think they've got one more stop. The car behind has minor front wing damage.
Yani normalde yapay zeka da kullanıyor körbü dönerken ama biraz orada bir hesap hatası oldu sanırsam bizim açımızdan ve şu anda ufak bir hasarımız var ama öyle ağam şam ne aero kaybı var ne de denge problemi var.
Front wing damage. Time last lap, one forty-four point eight.
Ufak bir temas tahminimce, o yüzden çok etkilenmedik ve altıncı tura gelindiğinde Perez'in ön kanadındaki hasar sebebiyle tabii ki de e, şu anda fark bir buçuk saniye kadar çıktı. Biz de bu arada ilk pit uyarımızı aldık P onda ve Verstappen'le şu anda kıyasıya mücadele var. Perez'le aralarında iki Red Bull birbirleriyle mücadele ederken hem Perez'in ön kanadındaki hasar hem de Verstappen'le mücadelesiyle beraber fark iki saniye kadar çıktı. Biz de ufak bir hasarımız olmasına rağmen iyi bir tempo ile beraber devam ediyoruz ve onuncu tura gelirken şu anda pit vakti geldi. Artık içeriye doğru giriş yapacağız ve fark altı buçuk saniye. Verstappen Perez zaten geride bıraktı. Verstappen'e karşı da farkı iyiden iyiye arttırmayı başardık ve yarıştaki tek pitimiz için içeriye doğru ilerliyoruz.
Okay, don't worry about that target for now. Let's just focus on this pit stop.
Hatasız bir pitle içeriden ayrılırsak zaten fark çok fazla Verstappen'le. Verstappen de, Verstappen de pitledi arkamızda. Şimdi arkadaşlara geçiş yapacağız. Yine yavaş bir pit maalesef. Pit ekibimiz dört nokta altı saniye yavaş bir pit. Arkada Allah'tan Verstappen'le fark o kadar fazla ki yani yavaş pite rağmen ideal bir şekilde önde kalmayı başardık. Perez zaten çok gerideydi. Yani e, diğerlerini zaten söylemiyorum bile. E, Leclerc erken pitlemişti bize nazaran iki tur. O birazcık fark kapatmış vaziyette ama o da e, çok önemli değil.
There's coming in for his stop now.
Ve on ikinci turun sonu, on birinci turun sonu, on ikinci turun başında yarışın liderliğini bir kez daha almayı başardı. Takım arkadaşımız Albon da sert lastiklere geçiş yaptı. Aynı bizim gibi. Şu anda e, rahat bir şekilde Leclerc ikinci sırada bu arada Verstappen'den ver, o e, erken pitle beraber Verstappen'i undercutlamış oldu. Şu anda altı saniye farkla Leclerc'e karşı liderliğimiz bulunuyor. Bakalım. Sert lastiklerle tempo fena gözükmüyor ve on yedinci tura gelindiğinde Verstappen biraz gerilemiş vaziyette. Leclerc'le fark on saniye. Perez şu anda Verstappen'i sıkıştırmaya başladı. Ee, Perez de büyük ihtimal kanadını değiştirmiş olabilir diye tahmin ediyorum. Bu arada yavaşlayan bir Red Bull var. Max Verstappen şu anda yavaşlamış vaziyette. Sarı bayraklar var. Son üç yarışta ikinci kez Max Verstappen motor arızası yaşıyor ve Max Verstappen Belçika'da da yarış dışı, İngiltere'den sonra yani şu anki şampiyon lideri, üç kez dünya şampiyonu Max Verstappen son üç yarışta iki kez yarış dışı kalmış oldu ve belki de biraz gerideyiz ama hani son on yarışa girilirken acaba şampiyonluk yarışı tekrardan başlayabilir mi? Yani Championship Race is back diyebilir miyiz acaba? Bakalım ama yani gerçekten beklenmedik bir şey. Verstappen son üç yarışta iki kez yarışı kaldı. Önemli puanları kaybetti. Biz de son üç yarıştır maksimum alıyoruz. Yani fark iyiden iyiye kapanacak Max Verstappen'e karşı.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Ve yirmi birinci tura girilirken en üst turda kaybetmeyi başardık. Resmen dans ede ede yani Verstappen'in de yarışçı kalışını kutlaya kutlaya ilerliyoruz şu anda. Acaba hani ikinci yarısında sezonun, yani son yarış kala bir peri masalını gerçekleştirebilir miyiz? Ben de merak ediyorum. Max Verstappen yarışçı kaldı. Fark yavaş yavaş eriyor. Bakalım hani aynı şu anki iki bin yirmi dörtte olduğu gibi acaba McLaren'in yaptığı gibi biz de Williams'a bunu başarabilir miyiz Verstappen'e karşı? Ve Bus Stop şikanını son kez geride bıraktık. Son üç yarıştaki ikinci galibiyetimizi alıyoruz.
Yes, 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 guys, yes!
Belçika'da çok dominant bir zaferle beraber Yaz arasına doğru ilerliyoruz şu anda Williams'la beraber.
Come on, boys! Oh, superb driving.
Gerçekten yükselişimiz devam ediyor.
That is the race win, my friend.
Özellikle Verstappen'in son üç yarışta iki kere yarışçı kalması.
Well done.
Acaba şampiyonluk yarışı geri gelir mi? Yani şampiyonluk kızışır mı? Tabii Red Bull bu oyunda çok güçlü. Ee, gerçekteki gibi e, bir sıkıntıları yok hani.
Many doubted whether they could pull off the win here at Spa-Francorchamps, but they've done so in spectacular style.
Onlar orada şu an en hızlı üçüncü dördüncü araç gibi gözüküyorlar ama yani acaba biz burada Verstappen'e kafa tutabilir miyiz? Mesela Hollanda'da alacağımız bir galibiyet işleri çok başka yerlere götürebilir.
I mean, it looked like they were in a different category at points during the race, led every lap.
Artık hedefimiz çok çok büyük. Yani hayal kurmaya başlayabilirsiniz.
I mean, what more can we say?
<laughs> Arkadaşlar öyle söyleyeyim. Williams'la acaba iki bin yirmi dört sezonunda muhteşem bir geri dönüşe imza atabilir miyiz?
Oh, here they are now.
on yarış var, neden olmasın diyoruz.
I always love seeing the independent teams do well, and Williams have a long and storied history with F one, so I'm delighted to see them once again on the top step of the podium.
Ve son üç yarışta bir kez daha e, yarış kazanmayı başardık. E, birincilik, ikincilik ve birincilikle beraber Silverstone'da birincilik, Macaristan'da ikincilik ve Belçika'da bir kez daha yarış galibiyetiyle yaz arasına doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, galibiyet kupasını alırken biz yavaşça videomuzu bitirelim. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Ee, özellikle seri biraz daha kızışmaya başlayacak gibi gözüküyor kalan on yarışta, bakalım. Heyecan had safhaya çıkabilir. Bakalım neler yapacağız, ben de merak ediyorum. Bir puan durumuna beraber bakalım, oradan videoyu kapatalım.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out.
İşte beşinci de oldu Alexander Albon. Takım içinde iyi puanlar topladık burada. Aston Martin'i geride bıraktık.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
Mercedes'i sıkıştırmaya başladık artık. Evet, Verstappen iki yüz altmış altı yüz seksen üç puan. seksen üç puanlık bir fark var. Yani neden olmasın, on yarış var. Bakalım neler olacak daha. Burada görüyorsunuz Mercedes'i sıkıştırmaya başladık. Evet arkadaşlar, benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.